Evet, merhabalar arkadaşlar. Oldukça önemli bir konuyla başlangıç yapacağız. Çarpanlara ayırma ve özdeşlikler. Konu kendisi direkt soru olarak da karşımıza çıkıyor ÖSYM'nin sınavlarında. Ama onun dışında bu konu her taşın altından çıkabilecek bir konu. Matematiğin diğer bütün konu başlıklarında iş dönüp dolaşıp çarpanlara ayırma ve özdeşlikler uygulamalarına gelebiliyor. Bizim için anahtar bir konu, önemli bir konu. Dolayısıyla iyi öğrenilmesinde fayda var. Dilerseniz başlayalım, sözü daha fazla uzatmayalım. Şimdi ilk iki yöntemimiz ortak çarpan parantezine alma ve gruplandırma. Nedir bunlar diyecek olursanız, bakın şimdi x kare y artı xy kare ifadesi verilmiş bana. Şimdi bu her ikisinde de ben xy çarpanı olduğunu ne yapıyorum? Gözlemliyorum. Çünkü burada bir tane, iki tane x var. Burada bir tane. Burada bir y varken burada iki tane. Dolayısıyla her ikisi de birer tane x ve y çarpanı barındırdığı için xy ortak çarpan parantezine aldığımda sonucun xy çarpı x artı y olarak söyleyebiliyorum. Alttaki örneği inceleyelim. 9a kare artı 6a ifadesi verilmiş. Bunu zorlanan arkadaşlarımız için biraz böyle uzun bir şekilde yazacağım. Şimdi 9'u 2 tane 3'ün çarpımı şeklinde, a kareyi 2 tane a'nın çarpımı şeklinde yazıyorum. Geride 6'yı da 2 çarpı 3 şeklinde ve bir tane a bırakıyorum. Şimdi bakın. Burada bir tane 3'üm var mı? Var. Bir tane burada var mı? Evet var. Bir tane A var mı? Evet A var. Burada da var mı? Burada da var. Çok güzel. O zaman ben ortak çarpan olan 3A'yı şöyle parantezin önüne alsam ne kalıyor geride? Bakın sarıyla boyadıklarım dışındakileri görün. Burada bir tane 3A kaldı. Şurada ne kaldı? Tek başına bir tane 2 kaldı. Ve ben böylece ne yapmış oldum? Bu ifadeyi ortak çarpan parantezine alarak yazmış oldum. Hemen alttaki örneğe bakıyorum. M küp eksi m kare artı m eksi 1 demiş. Şöyle yapacağım. Şöyle bir plan var kafamda. Bu m küple m karedeki m kare ortaklığını kullanarak ifadeyi bu şekilde yazacağım.
Gördüğünüz gibi bakın şurada m eksi 1 ortak çarpan parantezleri oluştu. Şimdi ben bir de ifadeyi m eksi 1 ortak çarpan parantezine alarak m kare artı 1 yazarak sorunun çözümünü gördüğünüz gibi rahatlıkla ne yapabiliyorum? Tamamlayabiliyorum. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen alttaki örneği inceleyelim. Xz artı y kare eksi xy eksi yz olarak soru bana verilmiş. Bu kez şöyle bir bakalım ne yapabiliriz diye. Şimdi şu xz ile şuradaki xy'deki x'lerin ortaklığını düşünelim. Daha sonra burada da şu y kare ile eksi yz'yi gözüme bir kestireyim. Peki yeşillere baktım. Yeşillerde ortak olan ifade ne? X. X parantezine aldım. Ne kalıyor geride? 1 z eksi y. Peki şimdi burada y kare ve eksi yz'ye baktım. Burayı da ben bir y parantezine alayım desem ne olacak sevgili arkadaşlar? Bir tane y eksi z mi? Z eksi y çıkmasını umut ediyordum ama y eksi z çıktı. Olsun, hiçbir sakıncası yok. Şöyle küçük bir dokunuşla şimdi burayı z eksi y yapmak için şuradaki artıyı eksi yapmak benim için yeterli. Bakın şimdi bir tane burada z eksi y, bir tane de burada z eksi y oluştu mu? Evet. Şuradan biraz artık çalacağım. Ya da ne yapalım? Şöyle yapalım bir saniye. Ben bu ifadeyi z eksi y ortak çarpan parantezine aldığımda geriye ne kalıyor? X eksi y kalıyor. Dolayısıyla sorumun çözümü de bu şekilde tamamlanmış oluyor. Hemen tam kare ifadelerle devam edelim isterseniz. Bakınız, sıralamışız bazı uygulamaları. X artı y'nin karesini açmamızı istemiş bizden. Hemen yapalım. Şunu seçiyordum. Şimdi aslında bunu size şöyle bir göstereyim. Bu x artı y çarpı x artı y şeklinde yazılsa.
Şununla şunu, şununla şunu, sonra y ile x'i, sonra bu ikisini dağıtsam. Ne çıkacak karşıma benim? X kare artı xy artı yx artı y kare. Finalde ben bunu x kare artı 2xy artı y kare olarak ne yapabilirim? Pekala ifade edebilirim. X eksi y'nin karesi, bunu direkt yazacağım artık. X kare eksi 2xy artı y kare olarak ifade ediliyor. Bakın çok benziyorlar birbirlerine. Sadece şuradaki işaretler bakımından ayrılıyorlar. Buradaki işaretim artıyken buradaki işaretim de eksi. 2x artı 1'in karesini sormuş bize. Ne diyeceğiz? 2x artı 1'in karesini 2x'in karesi 4x kare artı 2 çarpı 2x çarpı 1 artı 1'in karesi, yani 4x kare artı 4x artı 1 olarak çözümümüzü sağlamış olacağız. Alttaki soruya baktım. A eksi 2b'nin karesi. Hemen hızlıca bunu da yapalım. Birincinin karesi eksi 2 çarpı a çarpı 2b artı 2b'nin karesi 4b kareden. Bakınız a kare eksi 4ab artı 4b kare olarak çözümü yakalamış oluyorum. Evet, örnek 1. Ne diyor örnek 1? 2x artı 3y'nin 4 olduğu bilgisini veriyor bize. X çarpı y'nin de 1'e eşit olduğunu, 4x kare artı 9y karenin kaç olduğunu soruyor. Şimdi ne geliyor aklımıza? Aklımıza şöyle bir şey geliyor. Burada her iki tarafın karesini bir alsak ne elde edeceğim? Bakın 2x artı 3y'nin karesini alıyorum burada. 4x kare artı 2 çarpı 2x çarpı 3y artı 9y kare eşittir 16. Bak şimdi 4x kare artı 9y kare zaten sorunun bana sorduğu şey değil mi? Onu artık ben dilerseniz şurada k diyeyim, her seferinde yazıp durmayalım onu. K artı şurada 2 çarpı 2x çarpı 3y diyor. Yani o 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı x çarpı y. Öyle mi? 16. Peki x çarpı y'yi burada nasıl ne vermişiz biz? 1 vermişiz. Buradan k artı 12 ne zaman 16'ya eşit? K 4'e eşitken yani Bana sorulan ifadenin 4 olması gerektiğini ne yaptım? Buradan rahatlıkla hesapladım. Peki hemen bu sayfayı tamamladık. Vakit kaybetmeden ikinci sayfamıza geçelim. Evet. Hemen düzenleyeceğim sayfamızı. Örnek 2. M eksi N 5, M çarpı N 2 olarak verilmiş. M üzeri 4 artı N üzeri 4'ün bizden kaç olduğunu bulmamızı istiyor. Yapalım hemen. Şimdi öncelikle şöyle bir şey deneyelim mi? Bakın M eksi N'nin biraz fazla büyütmüşüz arkadaşlar. M eksi N'nin karesini aldım. Dolayısıyla buranın da karesini almam lazım. Ne elde ederim ben şimdi buranın karesini alınca? M kare eksi 2mn artı n kare eşittir 25. Peki m çarpı n'nin 2 olduğu verilmiş mi? Evet, verilmiş. Dolayısıyla buradan m kare artı n kare, şurası 4 olacak. Karşıya attığım zaman 29'u ne yapmış olacağım? Elde etmiş olacağım. Peki ben şimdi m üzeri 4 artı n üzeri 4'e gitmek istiyorum. Onun için şöyle bir metot izleyeceğim. M kare artı n karenin bir kez daha ne yapacağım? Karesini alacağım. Şöyle m4 artı 2m kare n kare artı n üzeri 4 eşit olacak 29'un karesine. Şimdi m4 artı n4 zaten bana sorulan şey, değil mi? Soru işareti diyelim ona. Artı bu 2m kare n kareyi 2 çarpı m çarpı n'nin karesi desem, bu da 29'un karesi yapıyor. Soru işaretini yalnız bıraktığımda 29'un karesi eksi 2 çarpı m çarpı n'yi 2 olarak vermiştik. Bu da 4 yapıyor. Artık bu işlemin sonucunu siz tamamlarsınız. Sonucumuzu buradan ilgili hesaplamayı yaparak rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Peki.
Geldik alttaki soruya. Ne demiş soru bize? X artı 2 bölü x 4 iken x kare artı 4 bölü x karenin kaç olduğunu hesaplayın diyor. Hesaplayalım. Hesaplayalım. Şimdi yine soru bariz bir şekilde bizden her iki tarafın karesini almamızı istiyor. Alıyorum. X kare artı 2 çarpı x çarpı 2 bölü x artı 4 bölü x kare eşittir 16. X'ler gitti. X kare artı 4 bölü x kare artı 4 16'ya eşit. Bu 4'ü karşı tarafa aldığımda x kare artı 4 bölü x karenin ben 12 olması gerektiğini ne yaptım? Rahatlıkla buldum. Peki hemen alttaki sorudayız. A kare eksi 7a artı 3'ün 0'a eşit olduğunu söylemiş. A kare artı 9 bölü a kare ifadesini hesaplayın diyor. Bu benim sıklıkla kaynaklarda rastladığım bir soru tipi. Sizin de öyle olmalı. Hemen hemen her kaynakta geçen bir sorudur bu. Şimdi soruya şöyle yaklaşacağız. Bak kendimize şöyle bir soru soracağız. Acaba ben a kare artı 9 bölü a kare terimlerine nerede rastlarım? Nerede rastlarım? Ya a eksi 3 bölü a'nın karesini alırken ya da a artı 3 bölü a'nın karesini alırken rastlarım. Soru bakalım bize nasıl bir imkan tanımış. Şöyle bir başlangıç yapalım. A kare eksi 7a artı 3'ün 0'a eşit olduğunu şöyle kullanalım. Bu 7a'yı karşı tarafa atarak a kare artı 3'ün 7a olması gerektiğini bir söyleyelim. Akabinde şurada eşitliğin her iki tarafını a'ya bir bölelim. A kare artı 3 bölü a, a kare bölü a artı 3 bölü a şeklinde yazılabilir mi? Pekala yazılır. Bakın bu bana ne verdi burada? A artı 3 bölü a'nın 7 olması gerektiğini söyledi. Şimdi burada her iki tarafın karesini alırsam yine şöyle ne elde edeceğim? A kare artı 2 çarpı a çarpı 3 bölü a artı 9 bölü a kare eşittir 49 diyeceğim.
A'lar gidecek. A kare artı 9 bölü A karenin 49 eksi 6'dan 43 olması gerektiğini rahatlıkla ne yapacağım? Söyleyeceğim. Peki. Bu sayfamızı da şöyle hafifçe yukarı alalım. Yeni sayfamızı ekleyelim. İki sayfayı arka arkaya ekleyelim. Şöyle hemen düzenliyorum sayfayı. Evet. Devam edelim bakalım. Örnek 5 karşımızda. Ne diyor örnek 5? A'nın 343, B'nin 329 olduğunu söylemiş. A artı B'nin karesi eksi 4AB artı 3 ifadesini hesaplamamızı istiyor. Şimdi burada A gördüğüm yere 343, B gördüğüm yere 329 yazıp kare al, A ile B'yi çarp, sonra onu 4 ile çarp, buradan eksilt 3 ekle falan. Bu çılgınlık olur. Yani bize çok pahalıya mal olur. Ciddi bir zaman kaybı. Zaten öyle yaklaşmayacağım. Bakın şimdi bu A artı B'nin karesi. Açıyorum ben bunu. A kare artı 2AB artı B kare eksi 4AB artı 3. Şimdi şuraya bir dikkat keselim bakalım. Bu 2AB eksi 4AB'den A kare eksi 2AB artı B kare oldu mu? Evet oldu. Yine bu benim tanıdığım bir ifade. Bu A eksi B'nin karesi değil mi? Ta kendisi. Artık soru oldukça kolaylaştı. 343'ten 329'u çıkarıp karesini al ve 3 ekle. Burası sanırım kaç yapıyor? 14 mi yapıyor? 14'ün karesi 196 artı 3'ten. Bakın soruyu 199 olarak çözdük. Evet, adınız soyadınız kadar iyi bilmeniz gereken bir kısımdayız şimdi. 2 kare farkı.
X kare eksi y kare nasıl tanımlanmış? X ile y'nin farkıyla x ile y'nin toplamını çarpmamız isteniyor bizden. Peki hemen yapalım uygulamalarını. X kare eksi 9. Şimdi bu x kare eksi 3'ün karesi desem ben buna. X eksi 3 ile x artı 3'ün çarpımı şeklinde yazılır mı? Aynen öyle. 4a kare eksi 25'e baktım şimdi. 4a kare eksi 25. Peki bu 2a'nın karesi eksi 5'in karesi demek değil mi? Yapıyı iki kare farkına benzettim. Şimdi uyguluyorum eşitliğin sağ tarafını. 2a eksi 5 ile 2a artı 5'i birbiriyle çarpıyorum. X kare eksi 1 bölü x kareyi bulmamı istemiş benden. Hemen onu da x eksi 1 bölü x, x artı 1 bölü x olarak ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. A artı 1'in karesi eksi b artı 1'in karesi demiş. İki kare farkını uygulamamı istiyor. Hemen a artı 1'den b artı 1'i bir çıkaralım. Sonra a artı 1 ile b artı 1'i toplayalım. Şurada 1 şuraya dağıldığında eksileri götürür. Burada bize bir a eksi b kalır. Şurada da bir a artı b artı 2 kalır ve ifademiz bu şekle dönüşür. Peki x eksi 3 Allah Allah. Yani kare falan yok gibi. Ne alakası var bunun iki kare farkıyla? Bunun iki kare farkıyla şöyle bir alakası var. Bakın şimdi bu x'i ben kök x'in karesi diye yazamaz mıyım? Yazarım. 3'ü de kök 3'ün karesi diye yazamaz mıyım? Elbette yazabilirim. Peki kök x'in karesi eksi kök 3'ün karesi bu durumda kök x eksi kök 3 çarpı kök x artı kök 3 olarak yazılamaz mı? Bence yazılabilir. Yani iki kare farkını uygulamamız gerektiğinde illa bize verilen ifade iki şeyin karesi olacak şekilde gözükmek zorunda değil. Bakın burada da iki kare farkını uyguladım ve sonucu elde ettim. Peki bunu da alalım yukarı. Diğer sayfamıza ulaşalım. 5.
5 numaralı, 6 numaralı örnekle yola devam edelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, A eksi B'nin B eksi C'ye, onların da 3'e eşit olduğu bilgisi verilmiş. Bizden A kare artı C kare eksi 2B kare ifadesinin değerini hesaplamamızı istiyor. Yaparız. En azından yapmayı deneriz. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bakın şimdi A kare artı C kare eksi 2B kareyi vermiş ya. Şöyle bir planım var. A kare, yine biraz fazla büyütmüşüz bunu. İzninizle şöyle bir ayarlayacağım yine arkadaşlar. Şimdi A kare artı C kare. Şu eksi 2B kareyi bak nasıl yazıyorum. Bir tane buraya artı eksi B kare. Bir tane de buraya. Şimdi ben şu A kare eksi B kareyi şöyle bir yan yana alayım. C kare eksi B kareyi de yan yana alayım. Hemen burada iki kare farklarını bir uygulayalım. A eksi B'ye A artı B, C eksi B'ye C artı B. Çok güzel. Şimdi A eksi B, siz göremiyorsunuz sorunun üstüne. Bana 3 olarak verilmiş. 3. Farklı bir renge dönelim burada da. Daha güzel olacak bence. 3 çarpı A artı B. Artı B eksi C 3, C eksi B bu durumda eksi 3 olacak. Çarpı C artı B. Şimdi burayı şurada ayrıca çalışalım. Dağıttık bunu. Bak şimdi 3A, 3B, eksi 3C, eksi 3B. Çok güzel. 3B'lerden kurtuldum. 3A eksi 3C kaldı. Ben burayı 3 parantezine aldım. Tam soruyu çözdüm diye düşünüyorken birden karşıma A eksi C ifadesi çıktı. Şimdi A eksi C ifadesini nereden bulacağım diye kara kara düşünüyorum. Çok düşünmeye gerek yok. Bakın o da şurada A eksi B'nin 3'e, B eksi C'nin de aynı şekilde 3'e eşit olduğu bir durumda. Biz bunları alt alta toplarsak B'lerden kurtulduk. A eksi C'nin 6 olduğunu bulduk. Gel burada A eksi C gördüğün yere 6 yaz. Şöyle şurayı göstereyim. Cevabı 18 olarak bulalım. Ve Diğer sorumuza geçelim. Ne demiş? A'nın bir gerçel sayı olduğunu söylemiş sevgili arkadaşlar. Kök 3 kök 7 artı kök 3 üzeri A 4 ise diyor. Kök 7 eksi kök 3 üzeri A ifadesini bulunuz diyor. Yapalım. Yapalım. Şöyle yazacağım. Bakın şimdi. Kök 7 çok pardon. Kök 7 artı kök 3 üzeri A eşittir. Şöyle boşluk bırakacağım. 4 eşit. Şimdi neden boşluk bıraktığımı birazdan anlayacaksınız. Şimdi bana sorulan şey kök 7 eksi kök 3. Geleceğim. Burada her iki tarafı kök 7 eksi kök 3 üzeri a ile çarpacağım. Bu bana ne sağlayacak? Bu bana şunu sağlayacak. Bakın şurada üslü sayılarda kuvvetler eşitken tabanları biz birbiriyle ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Çarpıyorduk değil mi? Kök 7 eksi kök 3 ile kök 7 artı kök 3'ü çarpıp aynı kuvvette. Bu zaten bana sorulan şey, soru işareti çarpı 4. Şurada iki kare farkını gözlemlemiş olmalısınız. Bu kök 7 eksi kök 3 çarpı kök 7 artı kök 3 7 eksi 3 demek. Yani 7 eksi 3 üzeri a demek. Yani soru işareti çarpı 4'ten. Bakın soru işareti. Soru işaretiyle neyi niteliyorum? Şunu niteliyorum. Yani bana sorulan şeyi. Soru işareti çarpı 4. 4 üzeri a iken soru işareti 4 üzeri a eksi 1 sorunun bana sorduğu ifade de bu. Peki, dilerseniz bu videonun son sorusu örnek 7 olsun. Hemen akabinde zaten diğer videoyu da oluşturacağım. Gelecek videoda örnek 8'den devam ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.